Çiftçi TV'nin değerli izleyenleri, 2017 Konya Tarım Fuarı'ndan yapmış olduğumuz programımıza devam ediyoruz. Hisarlar firmasını ülkemizde adını bilmeyen, namını duymayan kalmadı diyebiliriz. Ve şu anda da Hisarlar firmasından bu konuda yetkili olarak bize programımız boyunca yardımcı olabilecek şirket ortağı ve başkan yardımcısı olan Zafer Bey var. Zafer Bey, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz diyorum ve iyi fuarlar diyorum.
Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz. Sevgili seyircilerimize de aynı şekilde hoş geldiniz diyorum. İyi fuarlar diliyorum herkese.
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Konya Tarım Fuarı'nda olduğumuz için ben fuar değerlendirmesi almak istiyorum sizden kısaca. Fuarın Hisarlar açısından nasıl geçtiğini, neler söyleyebiliriz bu konuda?
Ya bir kere her geçen sene daha da fazla kalabalık ve ilginin arttığını görüyoruz fuara. Bu aslında bizleri memnun ediyor. Ve de sadece Türk çiftçimizin ilgi odağı değil, aslında Konya Fuarı bir de uluslararası gerçekten sektörde çalışan, itibar eden yabancı misafirlerin de iştirak ettiği bir fuar olması ve her geçen gün sesini daha da fazla duyurmuş olmasından dolayı aslında gurur duyuyorum. Yani öncelikle sizlerin de bu konuda büyük katkı ve destekleri elbette ki var. Çiftçi TV olarak, fuar organizatörleri olarak bunun daha da büyüyerek gitmesi aslında en büyük arzumuz ve hedefimiz.
Şunu sormak istiyorum. Son zamanlarda artık hepimiz biliyoruz ki Hisarların bir takım iş ortaklıkları gündeme gelmeye başladı yavaş yavaş Hindistan'la birlikte. Dilerseniz bu konudaki bilgileri ben en yetkili ağız olarak sizden kısaca bir almak istiyorum.
Tabii bu bir merak konusu, herkes için bir merak konusu. Ama sürecin şöyle, gerçekten çok zorlu bir süreç geçirdik. Yani sadece Hisarlar olarak değil, firma olarak değil. Bir kere ülke olarak yaşamış olduğumuz 2016 15 Temmuz ve sonrasındaki yaşanan olaylardan doğan ciddi derecede bir ekonomik aslında savaşın içerisinde devam ediyoruz ki bunu başarılı bir şekilde bunu yönetiyor olmanın aslında gururunu yaşıyoruz. Yani Türkiye'de şu anda bu sektörde var olup halen bir yabancı sermayeyi ülkemize kazandırıyor olmak gurur verici bir olay ki yani bunu Hisarların kurucularını, büyük patronlarını bu konuda çok çok tebrik etmek lazım. Ana kurucumuz, yönetim kurulu başkanımız Fazlı Türker'den, kardeşlerinden başlayarak el üstünde taşımamız gereken kişiler. Ha, buraya geldiğimiz nokta Tabii ki uzun yıllardan beri Hisarlar kendi markasıyla, kendi ismiyle kavrulmuş bugüne kadar öz sermaye kaynaklarını belli bir yabancı sermaye yatırımlarıyla getirmiş olan bir firma. Şimdi çiftçimize şunu söylemek isterim. Yani tek başınıza büyüyebilmek bir yere kadar. Yani bir noktadan sonra artık o büyüme hızına ayak uydurabilmeniz için, o yatırımları yapabilmeniz için güce ihtiyacınız var. Elbette yani bu konuda üretiyoruz, katma değer oluşturuyoruz, kar elde ediyoruz ama büyümeniz bundan daha fazla olunca bunu sağlayabilecek bazı güçlere ihtiyaç var. Bunlar yani birkaç başlık altında aslında bakabilirsiniz. Birinci başlık ne olabilir? İşte devletin bana bu konuda destek veriyor mu? Veriyor. Ve herkese de açık. Ama ben gurur duyuyorum ki yani Hisarlar markası, bu marka Türkiye'nin ilk 126. Ar-Ge merkezine sahip olan tek firması. Tarım makineleri sektöründe tek firma. Ne mutlu ki böyle bir 4. yılını taşıyan bir Ar-Ge merkezine sahip ve 2014 yılında en çok patent başvurusunu yapan 16. firması. Ne mutlu ki bizlere. Patent ne demek? Marka demek. Patent ne demek? Yeni ürün demek. Patent ne demek? Marka değerini nereye taşımak demek? Daha da yukarılara taşımak demek. Katma değeri daha da yukarıya taşımak demek. Amacımız bu. Bu olması gerekiyor. Üçüncü konu ne ise? Tabii ki Ar-Ge konuları dedik, devlet desteği dedik, Türk Quality marka destek programları dedik. Şu anda yine Türkiye'nin ilk Türk Quality marka destek programına dahil olan tek firması Hisarlar. Bu da gurur verici bir şey. Devletimiz böyle bir imkanları sunmuş, herkese sunmuş. TÜBİTAK desteklerinden, diğer desteklerden açık bir havuz var. Bunu değerlendirin lütfen. Hep beraber değerlendirelim. Ben tek başıma bir şeyleri yapabilme şansına evet bir yere kadar sahibim. Ama ben bu desteklerle, bu sinerjiyle Türkiye'deki birçok tarım makinesi üreticisi var ki hepsine sesleniyorum. Buyurun hep beraber bir şeyler yapalım. Bugün için bu yabancı sermayeyi buraya getiriyorsak eğer, hep beraber bu yabancı sermaye ile birlikte neler yapabileceğimize odaklanalım. Üçüncü konu da buydu zaten. Bir kere yabancı sermaye. Evet ama sektörünüzde sizinle birlikte büyüyebilecek, sizinle birlikte iş yapabilecek ortak partner.
Bu bir fon kuruluşu değil. Yani kalkıp da bankadan kredi kullanmak, bankadan tefeci gibi, tefeciden para kullanmak gibi yüksek faizle kredi kullanmaktan bahsetmiyorum. Sizi daha uzun yıllara taşıyabilecek kurumsal kimliğinizi, Hisarları sadece Türkiye değil, dünya pazarında Hisarlar ismini bir yerlere getirebilmek için bu tarz ortaklıklara kesinlikle ihtiyaç var. Biz de bunun adımını gerçekleştirdik ki hele hele bu dönem içerisinde bunu yapmış olmanın gerçekten çok büyük bir gururunu taşıyoruz, onurunu taşıyoruz. Bunu da herkes bu şekilde bilsin. Çünkü marka burada. Marka burada üretim yapıyor. Marka burada yatırım yapıyor. Ve bizler de yine üretmeye devam ediyoruz. Yine emek vermeye devam ediyoruz ve vermeye de elimizden geldiği kadar bizlere nasıl öğretildiyse bizler de aynı şekilde devamında bu şirketlerin evet 50 yıllık 100 yıllık şirket olması için çaba sarf edeceğiz.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Hep beraber.
Mutlaka.
Teşekkür ederim.
Şunu da sormak istiyorum. Peki şu an ortaklık çalışmaları acaba ne düzeydedir? Ve aslında en çok merak edilen konulardan birisi şuydu. Hindistan sonuçta yüz ölçümü olarak baktığımızda dünyanın en büyük ülkelerinden birisi ve tarımsal mekanizasyona gerek traktör üretimiyle gerek alet ekipman üretimiyle birlikte dünyaya ciddi anlamda katkı sağlayan ülkelerin başını çekmekte. Peki Hindistan'ın acaba bu konuda Türkiye'yi tercih etmesi ve Türkiye'yi biraz daha özelleştirecek olursak Hisarlarla anlaşmak istemesi acaba hangi sebepten, hangi kaynaktan doğdu ki ortaya bu şekilde bir çalışma, bu şekilde bir iş ortaklığı çıktı?
Ya bir kere bunun cevabını zaten şöyle kendi kendimize bir baktığımızda Hisarlar nereden geliyor? Nereden geldiğinin bir cevabını bir bulalım. Yani geçmişi 45 yıl öncesine dayanıyor. Demek ki 45 yıllık bir firma gerçekten güvenilir bir firmadır. Ve bunun bir marka oluşumu süreci var ki en zorlu süreçtir. Bu 45 yılın sonrasında ulaşmış olduğu değer, evet marka destek, Türk Quality, Ar-Ge merkezi ve bunlarla yabancı sermayenin zaten ilgi odağı. Yani bu konuda Türk çiftçisinin dışındaki Türk diğer üretici arkadaşlara özellikle sesleniyorum ki böyle fırsatlar var, ülkemiz için var. Çünkü ülkemiz bir kere konjüktür olarak çok önemli bir noktada, önemli bir coğrafyadayız. Ve önemli bir coğrafyanın ortasında gerek Avrupa'ya gerekse Orta Doğu'ya açılan bir ülkemiz var ki ve genç nüfusuyla gerçekten Ar-Ge'ye 4.0, Ar-Ge desteklerine, teknoloji ağırlıklı büyümeye yatkın bir ülkemiz ve desteklerimiz var ki bu konu Hindistan'ın değil, dünyanın ilgisini çekiyor. Burada da fırsat tabii ki bizimle beraber bu konuda en büyük anlaşabileceğimiz, bizim için yolumuzu çizebileceğimiz, birlikte daha iyi hedeflere ve vizyonlara ulaşabileceğimiz firmayı tercih ettik. Bu da tabii ki Mahindra'ydı bizler için. Ülkemiz için önemli bir değer olacak. Sadece Türkiye pazarı için değil, tabii ki dünya pazarı ve Avrupa pazarı için Hisarların ürün grubu, Hisarların tarım makineleri sektöründeki liderliği devam etmesi böyle bir ortaklıkla daha da iyi noktalara gelecek. Ama bu konuda uzun zamandan beri çalışmamız var. Yani 10-12 aya yakın bir çalışmamız oldu. Tanışıklığımız o dönemlere kadar gidiyor. Yakın zamanda yani finali artık anlaşmasını yaptığımız, finali imzaladığımız noktada ben Çiftçi TV'yi ve Türk halkını ve tüm çiftçilerimizi, tüm üreticilerimizi Hisarlara davet ediyorum. Bunun inşallah en kısa süre içerisinde duyurusunu gerçekleştireceğiz. Ve bu ortaklık yapısına sizlerin de gerçekten o ortamda şahit olmanızı, bizleri desteklemenizi, kiminle nasıl bir yapıda olduğunu çok daha net olarak anlamanız için, görmeniz için, desteklemeniz için bekliyor olacağız.
Biz de mutlaka orada olacağımızı şimdiden söyleyelim, buradan iletelim. Son olarak aslında en çok merak edilen konulardan birisi olarak şunu da sormak istiyorum. Hisarlar ismine baktığımızda dediğiniz gibi 45 yıllık gerçekten ciddi bir geçmişe, başarılarla dolu bir geçmişe sahip. Ve son 4 yılda baktığımızda ciddi anlamda Türkiye'de azımsanmayacak gibi, başarılarını da yine söylediğim gibi bir Ar-Ge çalışması ortada. Peki bu ortaklık sonucunda Ar-Ge çalışmaları acaba ne düzeyde olacak? Mevcut konumunu koruyabilecek mi? Eğer üstüne çıkarsa acaba biz Türkiye'de ne gibi çalışmaları görebileceğiz? Çünkü bahsettiğiniz ortaklıktan sonra bir büyüme, bir devleşme konusu söz konusu aslında burada. Başarı ve mekanizasyondaki başarı anlamında. Bunlar için son olarak neler söyleyebiliriz?
Şimdi ülkemiz gerçekten tarım, tarımsal mekanizasyon ve bunun dışındaki sanayi sektöründe büyüyen bir ülke. Bir kere markalaşmaya verilen desteğin ve önemin çok farkındayız. Ülke olarak bu konuda önümüz açık ve devletimiz bu konuda sürekli olarak açılmamızı, bizlerden üretim yapmamızı, Ar-Ge'ye önem vermemizi, destek vermemizi, öncelikli olarak katma değerli ürün üretmemizi istiyorlar. Elbette şu anda almış olduğu Hisarların gerek sertifikasyonları, gerekse vizyonunda Ar-Ge'ye yine yatırımla devam etmek var. Bunu yaparken patent başvurusunda 16. olduk dedim. Yani 2014 yılında 16. sıradaydık. Demek ki patentli ve yeni ürün gruplarına fazlasıyla önem verdiğimizi görüyoruz.
Ve bunun da tabii ki hedefimiz, altyapılarımız, insan gücümüz, teknolojimiz hep bunlar üzerine kurgulandı. Ve bu şekilde de yine aynı şekilde Ar-Ge üzerinde, yeni ürün geliştirme üzerinde devam edeceğimiz ürün ve ürün grupları elbette ki olacaktır. Ama yani bu inşallah o dediğim hep birlikte göreceğimiz o toplantıda hep beraber bulunacağımız o açıklamalarda yüz yüze daha net ve açık bir şekilde, hatta bundan sonra daha fazla belki Hisarlarla yüz yüze geleceğiniz ortamlar olacak.
Zafer Bey, gerçekten çok önemli konulara parmak bastığınızı söyleyebilirim. En azından insanların kafasındaki birçok bilmeceyi, birçok bilinmeyeni burada kırdığımızı söyleyebiliriz ama yakın zamanda o gerçekleşecek olan etkinlikte de herhalde artık tüm soru işaretleri ortadan kalkacaktır diye düşünüyorum. Ben başarılarınızın devamını diliyorum. Son olarak eklemek istediğiniz şeyler varsa lütfen buradan Çiftçi TV ekranlarından izleyicilerimizle, ekran başındakilerle birlikte paylaşalım.
Öncelikle Çiftçi TV izleyenlerimize, çiftçilerimize, üreticilerimize teşekkür ederim. Böyle bir fuar organizasyonunda ciddi derecede katılımcıların çok yüksek olduğunu görüyorum. Yani bu ilginin oluyor olması bizlere daha da fazlasıyla güç veriyor. İyi seyirler diliyorum. Teşekkürlerimi iletiyorum. Saygılarımla efendim.
Zafer Bey, çok teşekkür ediyorum. Tekrar ve iyi fuarlar diliyorum sizlere. Sağ olun.